Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı beş ve beşin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Evet, ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda yirmi ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi de bir sıra e, arka yüzden ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Modelin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimin arasından şu şekilde şişimi geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak örüyorum. İlmek sayımız yine aynı. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ile üçün arasından ilmeğimi çıkardım. Ve bu iki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ile üçün arasından ilmeğimi çıkardım. İki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak ördüm ve çıkardım. üç ilmek ters, kenar ilmeğini de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzünde. Şöyle ipim ayrıldı. Evet. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. üç ilmeğim düz, üçünü düz örüyorum. Yani bu sırada ilmekleri görüldüğü gibi örüyorum. üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters.
üç ilmek düz, iki ilmek ters. üç ilmeğim düz, kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelin ikinci sırası bu şekildeydi. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Arka yüzdeyim. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki çok anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için modelimizi bir kez daha kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki ilme, ikinci ilmeğimle üçüncü ilmeğimin arasından şu şekilde şişimi geçirdim. İlmeğimi çıkardım. Devam ediyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimin ikisini birlikte şöyle düz olarak örüyorum. Tekrar üç ilmek ters. İpimi arkaya aldım. iki ile üçün üçüncü ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım, uzattım. Bu iki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar üç ilmek ters. Yine aynı işlem.
üç ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Arka yüzdeyim. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum. üç ilmek düz, iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde devam ediyor. Sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sıra ön yüzde de bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. İkinci modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sırayla birlikte de ikinci modelimizi de bitirmiş oluyoruz. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Bir de onu göstereyim size. Kenar ilmeği. Evet, bakın şöyle model ortaya çıktı. Model dediğim gibi dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada da modelin alt kısmına lastik geçmedim. Bence bu şekilde de kullanılabilir. Lastiğe gerek yok. Tabii ki siz dilerseniz yine de lastik uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde kullanabilirsiniz. Atkı yapımında, bere yapımında kullanabilirsiniz. Etor şal yapımında, bebek battaniyesi birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.